Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte yine kulübümüzdeki arkadaşlarımızla oynamaya devam ediyoruz. Dostluk karşılaşmasında savaş topu oynayacağız, sinsi tarlayı oynayacağız. Şöyle bir kulübümüzü tanıtmak istiyorum. Kulübümüzden çoğu kişi ayrıldı. Ondan dolayı kulübümüzde kupalar bayağı düştü. Kulübümüzde kalıcı olan ve kupa kasacak arkadaşları davet ediyorum. 14.000'den fazla kupaya sahipseniz sizler de kulübümüze gelebilirsiniz diyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş büyüyoruz, siz de farkındasınız. Eğer benim kanalımı yeni keşfettiyseniz kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın diyelim. Şöyle bu haritada kim gider bilmiyorum ama yine random bir hareket yapalım. Şöyle bir rastgele şurada durduralım. 3 diyelim. 1, 2, 3. 3'ün 3'ü Daryl'ı alıyorum. Tamam. Şöyle biraz sesi açalım. Hemen hazır verdim. Diğer arkadaşlarımızın da hazır vermesini bekliyorum. Şimdi oyuna geçiyoruz. Bakalım ne olacak. Evet, ilk oyunla birlikteyiz. Arkadaşlar bakalım nasıl geçecek. Daryl'ı aldım ben de. Abi bot var. Bot da iyi oynamaz herhalde ya. Oynar mı? Aa, bu arada bizde Tara var. Tara iyi aslında. Bu bölümde şuradan hemen şöyle bir hareket yapalım. Abi bot gel buraya. Abi kaç kaç kaç. Hayır hayır hayır. Kaç abi, kaç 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 kaç. Buradan abi, oradan çıkmamız imkansızdı zaten ya. İnanılmaz. Şöyle bir gidelim. Şöyle Hamza Pro falan var burada. Şöyle bir. Allah. Of. 2000 can da yedik. Neyse şuradan. Ben buradan kaçıyorum, gel. Bana at, at, at. Abi ben buradan atabilir miyim? Lütfen ya. Ama El Primo'da kaldı. El Primo'da kaldı. Şöyle şu tarafa doğru bir gidelim. Abi burada kimler var? Bot var, gel bot. Tam botu aldık. Şurada abi, burada da şey var. Bu arada atabilir miyim? Abi nereye attım ya? Saçma sapan yere internet mi gitti? Ne oldu orada? Nereye attığımı da göremedim de hiç. Ulti ile atacaktım oradan. Gol atabilirim diye düşünüyordum ama. Bu arada Pro Kral gerçekten de iyi oynuyor. Şu hareketi yapmak istiyorum. Gelin buraya. Ben şuradan topa doğru bir müdahale yapacağım ama. Şuradan alabilir miyim seni ya? Lütfen. Aldım. Tamam, ben buradan kaçtım. İnternetle ilgili bir sıkıntı var sanırım. Ve gol mü? Abi tutuyor yine ya. Yine tuttu ama bunu da aldık, tamam. Şöyle topu alabilir miyim? Hamza aldı bu arada. Hamza Pro. Abi nasıl ya?
Bu arada şuradan rakip takım da bayağı güçlü bu arada. Onları da tebrik ediyorum. Umarım kazanan biz oluruz. Derken abi buraya ne yaptılar? Uf. Tamam, onu alırız. Onu alırız, tamam. Ve uzatmalara gidiyor ilk maçtan. İlk maçtan uzatmalara gidiyor. Acaba nasıl gidecek ya, bakalım, çok merak ediyorum. Şöyle bir hayır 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 ya, o adama çarpsaydı güzel olurdu ya. Ben şu aksesuarları niye kullanmıyorum ya? Hep unutuyorum ben bu aksesuarları kullanmayı ya. Şuradan abi alabilir miyiz bilmiyorum ama kalemize yaklaştırmamamız gerekiyor. Bu arada net ben buradan bu tarafa giderim. Şu Reyden'i siyah alabilirsem çok güzel olacak ama 1100 canı kaldı. 1112 canı kalmıştı. Abi al onu. Pro Kral tek başına mı gidiyor? Pro Kral ikincisini de aldı. Pro Kral. Pro Kral. Pro Kral. Pro Kral. Pro Kral. Helal olsun Pro Kral'a. Şimdi şöyle yapacağım. Pro Kral'ı karşı tarafa vereceğim bunda. Bir de böyle deneyelim. Spike geldi. Spike kim bilmiyorum ama. Şöyle bir. Şöyle diğer bu arada şu taraf, evet tamam. Şuradan 1, 2, 3'e kadar basalım. Buradan şöyle yapalım, dur. 3 demeyelim de buradan yapalım, evet şuradan. Buradan dördüncüsünü yapalım. 4'ün 4'ü 1, 2, 3, 4. Max geldi. Tamam, Max oynayalım o zaman. Hemen hazırımızı verelim. Bu arada 18.000 kupaya çok az kaldım. Bakalım ne olacak. Şuradan bu arada diğer arkadaşlarımız da geldi. Şu tarafa doğru. Abi buradan kaptan kasırgayı alabilir miyiz? Burada rakip de Allah öldürmese iyi. Hayır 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 hayır. Şunu alabilir miyim? Alamadım. Hayır, ben buradan almamız gerekiyor ama RDN siyah seni. Al sen uç. Uç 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 Hamza Pro. Adamsın. Hızlandırdık hemen. Hamza Pro orada. Durmadı, golünü attı. Hemen ben buradan aksesuarımız da varmış. Şuradan şöyle bir geçtim. Abi seni almam gerekiyor. Tamam. Ben buradan buraya attım. Gel buraya. Şöyle bir oba hemen. Abi basamadım ya. <laughs> Orada basamadık ne yazık ki. Neyse dur. Şimdi şu tarafa doğru biraz gidelim. Hemen şuradan bir gidelim. Abi burada birileri var. Gel buraya gel. Frankie. Frank Allah. Hızlandırdık ama boşa mı hızlandırdık? Sanırım boşa hızlandırdık. <laughs> Şu tarafa doğru bir gidelim bakalım. Şuradan biraz bakalım. Abi gel buraya, gel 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 gel. Abi beni öldürdü. Pro Kral gerçekten Terra'yla bayağı iyi oynuyor. Bunu söyleyebilirim. Bu arada şuradan şöyle bir hızlandıralım bu arkadaşları. Abi hayır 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 hayır. Bu arada gol mü yedik? Aa, yememişiz. İyi, güzel. Spike bu arada oyunu sattı mı? Ne yaptı? Bıraktı herhalde. Abi biz burada nasıl yapacağız? Adama engel olamıyoruz. Bizim adam bıraktı herhalde ya. Şuradan şöyle bir Hamza sinirlendi tabii Spike Reis'e. Farkındayım onu. Şöyle bir abi ben buradan hemen şunu alayım ya. Şunu ben attım. Aa, kimse kalmadı. Kimse kalmadı. Kaç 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 kaç. Spike Reis. Şurayı şöyle bir. Abi ben buradan. Aa, atamadım. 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 Oradan uzaklaştırabilmemiz gerekiyordu. Bu arada gol mü yiyeceğiz? Hamza Pro Spike. Spike oynamıyor sanırım. Spike'ı hızlı. Abi attım ama. Attım ama yetişmedi ya. Ah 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 ah. 2 vs 1 oynuyoruz adeta. Spike ne yapıyor? Kendi kendine zaten bıraktım oyunu. Ne yaptı? Şuradan ben bunu alırım. Şuradan attım ben. Hayır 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 hayır. Tamam. Kaçtı kaçtı kaçtı. Abi buradan. Hayır hayır. Oy kaç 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 kaç. Of, son anda. Son anda nasıl tuttuk ama. Ah ah ah. Abi buradan kurtarırsak efsane olmaz mı ama? Şöyle bir. Abi ya ne yapıyoruz ya? Ne yapıyoruz ya? Otoya bastık orada. İnanılmaz bir şekilde orada hızlanmaya basarak kurtardım ama Spike lütfen artık seninle ayrılmamız gerekiyor şu tarafı. Hatta biz 2 kişi olacağız. 2'ye 3 olacak. 2 vs 3 atacağız. Bakalım nasıl olacak. 2 vs 3'te nasıl olur bilmiyorum. Emzi alacağım. Emzi. Evet, Emzi iyidir. Gazda boğacağız abi. 2 vs 1 Hamza Pro ile birlikte oynuyoruz. Bakalım diğer arkadaşlarımız neler yapacak. Bakalım. 2 vs 3 hazır olmasını bekliyoruz diğer arkadaşlarımızın. Evet, 2 vs 3'e bakalım nasıl olacak. 2 ve 2 kişiyiz. Alabilirsek çok iyi olur aslında ama bakalım ya. Zorlanacağız bence, bayağı zorlanacağız ama almak için uğraşacağız en azından. Oo, bir kişi kaldık. Bu daha da sıkıntı derken abi inanılmaz. Bu takımı yenmemiz imkansız. Özellikle Pro Kral ciddi anlamda iyi oynuyor. Ama şansımızı deneyeceğiz. Abi ben bunu yanlış tarafa kullandım. Ama aldım, tam güzel. Güzel güzel güzel. Şöyle bir Frank sen neredesin? Hayır hayır Frank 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 kaç kaç kaç.
Abi alabilirsek çok güzel olur. Şuradan atarım. Ah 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 ah. Zıplar mı dedim ama orada. Zıplar mı dedim ama. 2 vs 3 attık. Bakalım nasıl olacak. Şu tarafa doğru bir gidelim. Şuradan kimse var mı? Burada kimse var mı? Şöyle hop aldık seni. Bu arada canım kalmadı benim ya. Abi ben canım kalmadı yani. İnanılmaz bir şekilde. Zaten canımız kalmadı. Bu arada iki tanesini almamız gerekiyor. Eğer alamazsak direkt kalemizle buluşabiliriz. Şöyle bir... Abi hayır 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 hayır. İkisini aldık ama. Aa, o çok güzel dedim ama son anda 2 vs 3'te demek ki daha yeterli değilmişiz. Tamam. Tekliğe dönelim. Bunda da son oyuna doğru gidelim artık. Şöyle bir başka bir arka bot gelsin. Evet, bot gelsin. Hamza'nın yerine de Pro Kral'ı alacağım. Evet. Pro Kral'la birlikte oynayacağım. 3 vs 2'yi burada kimi alalım? Abi ben bunu değiştirmedim. Evet, bunu değiştirmemiz gerekiyor. Bizim bir sağlam bir tanka ihtiyacımız var burada. Tank bir karakter. El Primo ya da Frank'i alacağım. Frank'i alalım, bir deneyelim. Şöyle bir alalım bakalım ne olacak. Evet, başlıyoruz. Son oyunla birlikteyiz. Abi 2 vs 3 eğer kazanabilirsek çok iyi olur. Şuradan bir... Abi ben bunu aldım, şu tarafa verdim. Hayır ölme, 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 ölme. Hayır kaç kaç kaç. 1600 canım var. 1600 canım var. Çok az canım var. Abi nereye attım? Nereye atıyorum? Nereye atıyorum? Hiç görmeden atıyorum. Oo, birisini aldım mı? Evet, koltuğu almış. Hamza Pro'yu aldık ama bizim buradan aa gol yedik. Trick shot attı. Trick shot attı ama sanki atmasa daha iyi olurdu çünkü garanti golü kaçırdı gibi oldu. Ben burada şimdi açacağım şurayı. Abi ben burayı açarım şöyle. Ben burayı açarım ama öldüm. Tamam öldüm. Sen onu at be. Hadi be. İnanılmaz ya. Onu atabilse eğer gerçekten güzel olabilirdi. Ama bu arada biraz idare etmemiz gerekiyor şurayı. Şöyle bir Hamza Pro'yu alır mıyız? Evet aldık. Seni de alalım. Hop. Aa, yanlış yere yaptım ya. Bizim bölgeyi de açtık. Bu sıkıntı oldu. Bakalım ne olacak 2 vs 3'te. Abi şöyle bir alır mıyız be? RDN siyah paso beni vurdu. Şurada Hamza Pro'yu abi açtı bu. RDN siyah bir tane vurabilir. Ah tamam güzel aldık seni. Abi Hamza Pro'yu. Oo. Hamza Pro, Hamza Pro. Tamam. Güzel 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 aldık. Tamam güzel.
Ben buradan gidiyorum abi. Şuradan ben atabilir miyim? Şansımı deneyeceğim şuradan yine de. Abi be, orada bir olsa ne vardı ya? Ah ah, ikimizi birden aldı. Bu kötü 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 kötü. Geliyor çünkü. Burada hızlanmamız gerekiyor. Of. Köşeyi denedi. Rico. Olmadı. Aa, hayır hayır. Hayır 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 ya. Hayır ya. İkisi birden saldırdığı zaman büyük sıkıntılarla karşılaşabiliyoruz. Derken tamam, ilk golü yedik ama gol atabilirdik. Bir tane yakaladığımız pozisyon vardı. O pozisyonu eğer çevirebilseydik. Aa, kaç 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 kaç. O abi burada ne oluyor? Çapraz ateşe tutuluyoruz. Burada kaç kaç kaç. Gel buraya. Abi hayır hayır hayır. 3'e 1, 3'e 0 oldu şu anda. Ne yazık ki yenildik. Ne yazık ki yenildik. Attı kaptan kasırga. Tebrik ediyorum takım olarak da onlara da. Ya denedik en azından 2 vs 3'ü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer kanalımı yeni keşfettiyseniz ya da halen takipteyseniz kanala tekrardan abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.